Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana, İzzü celalin aşkına çektirme şol zar bana. Allah bir Muhammed Ali, nazar eyle bari bana, İzzü celalin aşkına çektirme şol zar bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Ha. Kalender ağlar yerinir, aşk hayaliyle sürünür, cenneti rıdvan görünür, şol güzelin kaddi bana. Kalender ağlar yerinir, aşk hayaliyle sürünür, cenneti rıdvan görünür, şol güzelin kaddi bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Pirlere niyaz ederiz, yalan dünya deriz, ölürüz hasret gideriz, göster şol didarı bana. Hülya
Ağzınıza dilinize sağlık. Hülya'cığım var mı e, izleyicilerimiz Hülya diyorlar niye bir şeyler anlatmıyor?
Canım.
<laughs> Bu ara sustu.
Evet.
Var mı bir hikayemiz? Bununla öz, bağdaştıracağımız, evet.
Bağdaştıralım. Tamam. Seve seve. E, Pirlere Niyaz Ederiz eserini dillendirdik.
Evet.
Bir pir vurgusu yapmak istedim izninizle. E, UNESCO'yu konuşuyoruz biz bildiğiniz gibi bu sene Yunus Emre, e, Hacı Bektaş Veli ve Ahi Evran-ı Veli'nin e, etkinlikleri olarak, kutlama etkinlikleri olarak kendi iki bin yirmi bir tarihini aldı.
Evet.
Ben de buradan Ahi Evran-ı Veli ile alakalı bir atıfta bulunmak istedim. E, Ahi Evran-ı Veli otuz iki tane meslek erbabının piridir. E, bu yüzden Pirlere Niyaz Ederiz eserini seçtim. E, bu sanat ve zanaatkarlar açısından e, çıraklık, kalfalık ve ustalık olarak bu şekilde icazet alıyorlar ve bu şekilde mesleklerinde erbab oluyorlar. Sonra pir oluyorlar.
Evet.
E, pirlerle alakalı olarak izninizle e, bazı mesleklerin pirleri var. Onun altını bir çizmek istiyorum. Mesela tüccarların piri Hazreti Muhammed'dir. E, seyyahların piri Hazreti İsa'dır. Çobanların piri Hazreti Musa'dır. E, terzilerin piri Hazreti İdris'tir. E, çulhacıların piri Hazreti İlyas'tır. Debbaların yani dericilerin piri de Ahi Evran-ı Veli'dir. Selam olsun.
Ay çok güzel.